Yıllarca minberlerde Ehl-i Beyt'e lanet okundu. Ehl-i Beyt gerçeklerini herkes bilmelidir. Sebebi hayatımız olan Ehl-i Beyt'i niçin anlatmıyorsunuz?
Kardeşimiz önce ön yargılı bakmış, sadece duyduklarıyla hakikati anladığını zannetmiş. Minberlerden Hazreti Ali'ye lanet okunduğunu söylüyor. Hiçbir mümin, hiçbir Müslüman, ben müminim, ben Müslümanım diyen biri, Hazreti Ali Efendimiz'e veya Ehl-i Beyt'e herhangi bir şekilde lanet okuması söz konusu olabilir mi? Olmaz. Okuduysa o mümin değildir. O Müslüman değildir. O kendine başka bir şey söylesin. Evet, böyle bir şey söz konusu değildir. Bu bir. İkincisi, sebebi hayatımız mesela. Ne demişti? Ehl-i Beyt için. Ehl-i Beyt sebebi hayatımız değildir. Peygamberler de sebebi hayatımız değildir. Sebebi hayatımız Allah'ın bize olan sevgisidir. Allah'ın kendi kendine olan sevgisidir. Hiç kimse, hiçbir peygamber, Ehl-i Beyt, sahabe, hiç kimse kul olmaktan başka bir şey değildir. Övülmesi gereken, sevilmesi gereken, itaat edilmesi gereken Allah'tır. Onun için Allah'a davet ediyoruz. Herhangi birini överken, severken, eğer Allah'ı sever gibi sever, över gibi över, hamd eder gibi hamd edersek Allah'a şirk koşmuş oluruz. Evet. Bize düşen kamil manada kul olanlara tabi olmaktır. Onları kendimize örnek alıp onların yolunda yürümektir. Bir numarada kim gelir? Peygamberler gelir. Sonra peygamberlere yakın olanlar, en yakın olanlar gelir. Evet, Ehl-i Beyt en yakın olanlardır. Ama ne olarak? Kul olarak, abd olarak. Hamde layık olan bir tek Allah'tır. Bir peygamberi, Resulullah Efendimiz'i bile Allah'ı över gibi övemezsin. Sever gibi sevemezsin. Ona şirk koşmuş olursun çünkü. Resulullah Efendimiz'i, müminleri, peygamberleri, Ehl-i Beyti ne için seviyoruz? Allah için. Allah'a kulluklarını seviyoruz. Allah onların kulluğunu sevdiği için seviyoruz. Bir kul olarak, bir abd olarak seviyoruz. Yoksa sebebi hayat değil. Söyledim, hiç kimse, hiçbir varlık sebebi hayat değildir. Bununla beraber söylemiştim bir hadisi. Levlake levlake lemme halaktu eflak. Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım. Hitabına kim mazhar oluyordu? Resulullah Efendimiz. Ama bu hadis eksik bir hadis. Bu hadisin devamı var. Okuyanlar bunu görür. Ne buyurdu? Allah ruhları yarattı. Estağfurullah.
Allah'ın ilk yarattığı varlık benim nurumdur. Hakikati Muhammediye'dir. Benim nurumdur. Sonra onu çoğalttı. Aynı ile çoğalttı. Yaratıyor, sonra aynı ile onu çoğalttı. Her bir insanın ruhunu ondan yaratırken çoğalttı onu. Çokça dedi. Yani sayı verme, çokça Allah'ın bildiği kadar onu çoğalttı. Sonra onlara hitap etti. Her bir insana tek tek hitap etti. Hazreti insan, sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri, varlığı yaratmazdım. Senin için yaratmışım. Zaten gökte, yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsini insanın hizmetine verdim demesi, müsahhar kıldım, emrine verdim demesi bundandır. Bu zaten, bu ayet bunu açıklıyor. İnsanın hizmetine. Hangi insan? Allah'a abd olmuş insan. Dolayısıyla en kamil manadaki kul Resulullah Efendimiz. Peygamberler, peygamberlerle beraber olanlar, yakın olanlar, evet, kardeşimizin arz ettiği gibi Ehl-i Beyt. En yakın olduğu için, onların Resulullah Efendimizin terbiyesinden geçtiğinden dolayı. Ama dengeyi asla bozmamak gerekiyor. Yoksa işte e, ehl-i sünnet onlara lanet okumuş gibi bir fikir, bir düşünce, bir mantık yanlıştır. Bilmeden, farkında olmadan e, belki hakları takdir edilememiş. Söyledi biraz önce, lanet okuyan mümin değil, Müslüman değil. Onları bir kere çıkarın dışarı. Değil mi öyle? İslam'la, müminlikle alakası yoktur. Bize düşen Allah'a kul olmaktır. Allah'a kul olmaya çalışırken en güzel kulluğu kim yapmışsa onları kendimize örnek alıp onlar gibi kul olmaya, abd olmaya çalışmaktır. Onların kazandığını kazanmaya çalışmaktır. İnsan olarak hiç kimse kimseden üstün değildir. Kim kul oldu, abd olduysa o kazanmıştır. Allah peygamberleri, peygamberleri arasında fark gözetmeyin dedi. Ama Allah onları derecelerle birbirinden yükseltmiştir. Neden dolayı? Kulluklarından dolayı. Hazreti Adem için biz onda azim bulmadık dedi. Değil mi öyle? Azmetseydi ne olurdu? Daha büyük olurdu. Kullukla ilgilidir. Onun için bütün insanlar Allah'ın kuludur. Bütün varlık Allah'ın kuludur. Kendi iradesiyle kulluk yapması gerekenler, Allah'ı tercih etmesi gerekenler, abd olması gerekenler kimlerdir? İrade sahibi. İnsanlar ve cinler. Ona abdolsun diye yaratılmış özel manada, gerisi onun hizmet, onların hizmetindedir. Bize de düşen Rabbimize kul olmaktır, abd olmaktır. Diğer, öncelikle Peygamber Resulullah Efendimiz'in, peygamberlerin, peygamberlere yakın olanların Kulluğunu, evet, kulluğuyla kul olmaya çalışmaktır. Onların kulluğuyla kul olmaktır. Onlara tabi olmaktır. Onlar gibi kul olmaya, abd olmaya çalışmaktır. Üstünlük yok. Alemlerin Rabbi Allah'tır. Hamd, elhamdülillahi Rabbil alemin. Övme ve övülme. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir, Allah'a aittir. Onun için övmemiz gereken, tesbih etmemiz gereken Allah'tır. Subhan olan Allah'tır. Peygamberler de buna dahildir. Hepsinin hataları vardır. Allah söylüyor öyle. Hazreti Musa için adama bir tokat vurdu, öldü. Ne diyeceksin buna şimdi? Peygamberler yanlış yapmıyor mu diyeceksin? Peygamberler masum mudur diyeceksin. Değil mi öyle? Allah peygamberlerini nasıl tanıttıysa öyle anlamamız gerekir. Onun için masum kimse yoktur. Mahfuz vardır. Allah'ın kontrolünde, muhafazasında olan vardır. Kimdir? Peygamberler. Allah onları muhafaza ediyor. Hata yapınca affediyor. Resulullah Efendimiz için aynı şey geçerlidir. Yani Allah kendini nasıl tanıttıysa öyle anlamak gerekiyor. Peygamberlerini nasıl tanıttıysa öyle anlamak gerekiyor. Peygamberleri eğer hatasız, kusursuz olursa, masum olursa bana nasıl örnek olacak? O istiğfar edecek ki ben de nasıl istiğfar edeceğimi bileyim. Hata işlemeden istiğfar mı olur? Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Ben günde yüz sefer istiğfar ederim dedi. Hata işlemiyorsa niye istiğfar et? Allah ne buyurdu onun için? Evet. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. Günahlarına istiğfar et. Kime söylüyor? Resulullah Efendimiz'e söylüyor. Elbette ki onun da hatası, kusuru, günahı ona, ona göredir. En ufak bir şey bile onun için günahtır. Evet. Bize düşen Rabbimize abd olmaktır. Rabbimize tapmaktır. Hiçbir beşeri, hiçbir insanı, peygamber olsa bile Allah'ı sever gibi sevmemektir. Allah'ı över gibi övmemektir. Rabbimize karşı ciddi olmamız gerekir. Yoksa farkında olmadan şirke düşeriz. Bakıyorsun biri, Resulullah Efendimiz'i öyle bir övüyor ki, evet, Allah'a şirk koşarcasına. Yanlış. Abduhu ve Resuluhu demen lazım. Allah'ın abdi, kamil manadaki Hazreti İnsan. Allah'ın bütün güzelliğinin üzerinde göründüğü Hazreti İnsan demen lazım. Ama kul, abd, abduhu ve Resuluhu. Yoksa iman etmiş olmuyorsun. Önce abdidir, sonra onun Resulüdür. Onun için böyle söylenmesi gerekirse, diğer insanlar için bundan fazla ne söylenebilir?
Bakıyorsun biri diyor ben Şiiyim, ben Aleviyim, ben Caferiyim, öteki diyor ben Sünniyim, birbirine düşmüş. Nereye gidiyorsunuz siz böyle? Biri diyor bunlar haklıdır, öteki diyor onlar haklıdır. Hayır, hiç kimse haklı değil. Hak Allah'tır. Biraz insaf etmek lazım. Biraz vicdan etmek lazım. Bakıyorsun o onun camisini bombalıyor, o onun camisini bombalıyor. Bu ne biçim şeydir? Ne biçim siz Müslümansınız? Hani siz mümindiniz? İkisi de la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. İkisi de Kur'an, kitabımız Kur'an diyor. İkinizden biri yalan söylüyor ya da ikiniz de yalan söylüyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Eğer müminsek Allah için imanımızın birbirimizi sevmesine vesile olması gerekmez miydi? Evet, mümin, gerçek manadaki mümin, Allah'ın o mümin kulun kalbinde kendi kendini sevmesidir iman. Aşk, muhabbet. Allah seni sever, ötekini severse sizin gönlünüzü birbirine bağlar. Bağlamamışsa Allah seni sevmiyor demektir. Sen Allah'ı sevmemişsin, o da seni sevmiyor demektir. Allah'ı seven kul bütün müminleri sever. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenleri sever. Onları kardeş olarak bilir. Onlara dua eder. Onlara yardım eder. Birçok konuda fikir ayrılığı olabilir, düşüncesi olabilir. Birçok konuda kendine başka bir, kazanmak için kendine başka bir yol seçmiş olabilir. Ama onu sever. Niye seviyor? Allah'ı seviyor da ondan. Çünkü o iman edeni Allah seviyor da ondan. Allah'ın sevdiğini sevmez mi mümin? Yoksa durun ben size kardeşliği sağlayacağım. Ne, ne yapalım? İşte hepiniz bu mezhepte olun. Hepiniz bu tarikatta olun. Hepiniz işte bu cemaate olun. Sen ne yapacaksın? Neyi söylemeye çalışıyorsun? Din budur demiş oluyorsun. Din Allah'ın dinidir. Allah'ın dini. Bu dinin bir kitabı var, bu dinin bir peygamberi var. Allah'ı, Resulünü, kitabını kabul eden mümindir, kardeşimizdir. Evet, onun için. Neyi anlatıyorum ben? Allah'ı anlatıyorum. Rabbimizi tanımamız lazım, Rabbimizi sevmemiz lazım, Rabbimize aşık olmamız lazım, Rabbimize kul olmamız lazım, başkalarına değil. Rabbimizi tesbih etmemiz lazım, Rabbimize hamd etmemiz lazım, Rabbimizi tekbir etmemiz lazım. Büyük O'dur, tek büyük O'dur. Ekber olan O'dur, Subhan olan O'dur. Hamde layık olan, hamid olan O'dur. Gerisi insan kul, insan beşer. İnsan iki damla pis sudan yaratılmış, zahiri olarak evet, aciz bir varlık.
Bir insanı, bir beşeri nasıl Allah'a şirk koşarsın? Nasıl onu öv dersin? O peygamber olsa bile. Öveceksem Allah için överim. Peygamberliğinden dolayı. Allah'ın Resulü olduğu için, Allah'ın kulü olduğu için, abdi olduğu için, Allah için tavrını ortaya koyup Allah dediği için övülmeye layıktır. Kim ne kadar Allah'a kul olduysa, Rabbini övdüyse, Rabbini övmek için, hamd etmek için canını ortaya koyduysa, malını ortaya koyduysa, varlığını, hayatını ortaya koyduysa, Allah onu över, övgüye o o kadar layık olur. Ama kul olarak, abd olarak övgüye layıktır. Kulluğunu övmek lazım. Kulluğunu övmek laf ile olacak şey midir? Hayır. Kulluğunu öveceksen onun gibi yapacaksın. Onun gittiği, yürüdüğü yolda yürüyeceksin. Eğer yürürsen onun yolunda, onun gibi yaparsan doğrudur. Sen onu kabul etmişsin, onu seviyorsun, onun kulluğunu seviyorsun. Dolayısıyla Allah'ı seviyorsun. Ben de bunun gibi bir kul olup Rabbim beni sevsin diye onu izliyorsun, takip ediyorsun. Ama onu övmüyorsun. Onun kulluğunu övüyorsun. İmanını övüyorsun. Allah'a teslim oluşunu seviyorsun. Onun Allah'a karşı edebini, marifetini seviyorsun. Allah'a yakınlığını seviyorsun. Seviyorsan onun gibi olmaya çalışırsın. Bu sevginin ispatıdır. Yoksa, yoksa yalan. Yoksa dedikodu. Yoksa iftira. Evet, onun için bir beşeri övmekten, bir insanı övmekten Allah'a sığınırım. Evet, kimi överim? Rabbimi överim. Rabbimin övdüğünü överim. Övdüğünü överken onu yerinde överim. Allah onu nereye koymuşsa orada överim. Yani insanı kul olarak, abd olarak överim. Evet. Onun için kimseye masum demem. Kimseye haşa. Nasıl masum ya? Niye melek midir bu? Yeryüzünde dolaşanlar melekler olsaydı biz de onlara melek Resul gönderirdik derdi. Siz de beşer Resul gönderdik sizden. Sizin içinizden. Sizden biri. Ena beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Bir beşer. Beşerdir. Hata yapacak, yanlış yapacak, eksik yapacak, ağlayacak, gülecek, tövbe edecek, istiğfar edecek, Rabbini isimlerinden tanıyacak. Evet. Onun için. Sevilmesi, iman edilmesi gereken Allah'tır. İtaat edilmesi gereken Allah'tır.
Hamd edilmesi gereken Allah'tır. Tekbir edilmesi gereken Allah'tır. Gerisi insan, kul, abd. Abd olarak kim? Allah kimi abd olarak övdüyse biz de onun abdlığını, kulluğunu överiz, ona tabi oluruz, ona benzemeye, onun yolunda yürümeye çalışır, sevgimizi de ispat ederiz.